Şşt, yakışıklı gel sana şurada bir bira ısmarlayayım.
Ben viski kullanıyorum.
O da olur, gel.
Tamam. At. Beygir. Burada bekle.
Neyse biri sana bir şey dedi sandım.
Yok canım, daha neler. Ver bir oradan bir viski. Vur şat.
Bekle.
Lıkır lıkır lıkır.
<laughs>
Sen şu mağara adamın yanından çekil. Şaydır birader, kime baktın?
Tamam aşkım sakin. Sen git, para yok. Bulaşıkları yıka.
Mayka'ya benziyor zaten.
Git bulaşıkları yıka sen.
Ne? Ne? Ne?
O karı sana mı dedi?
<laughs>
O seni mi çağırdı oraya?
Hayır ya, olur mu hiç öyle şey?
Şşş.
Aşkım ne yapıyorsun?
Sen benim kocamı nereye çağırdın balım? Ha?
Şş, bak yapma. Ne yaptın?
İşimiz burada bitti balım. Hadi gidelim.
Ah Jesus.
Zozo.
No no. Abla abla çok konuşma.
Hadi bye.
Çok konuşma. Al şunu tut bakayım. <laughs> Ay hadi gidelim. Ben yanlışlıkla dinamit atmış olabilirim oraya.
Anayım anayım.
Ne oldu? Düştün mü?
Düşüyorduk az kalsın.
Ha, ya söylesene.
<laughs> Aşkım düşüyordum dedim ya zaten.
İnsan önceden söyler. Ben dört nala geliyorum takır takır buraya.
Düştün mü? <laughs>
Hayır, durdum.
Aşkım dikkat et, buralar hep şey.
Şu an seni arıyorlar mı?
Evet.
E tamam, beni aramıyorlar da. Ben videoyu ayarlıyorum.
Wanted'ımın geçmesini bekliyorum. Geçtikten sonra döneceğim geri.
Okey.